Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Yeni dönem başlarken X R P fiyatı yüzde altı arttı. Spot X R P E T F ve BlackRock'ın atılım yapması için yeni bir dönem kapı açıyor. Piyasa kapitalizasyonuna göre dördüncü en büyük kripto para birimi olan X R P, Ripple'ın S E C dava bölümünü bir kez ve herkes için kapatacağının sinyalini vermesiyle son yirmi dört saatte yaklaşık yüzde altı sıçradı. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Şirket, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na S E C karşı yaptığı çapraz itirazı geri çekiyor ve kurumun da aynısını yapmasını bekliyor. Cuma günü, Ripple C E O'su Brad Garlinghouse S E C davasının sona ermesiyle yeni bir dönemin başladığını duyurdu. Bu bölümü bir kez ve herkes için kapatıyoruz ve en önemli şeye odaklanıyoruz. Değer internetini inşa etmek. Kilitleniyoruz. Duyuru, Amerika Birleşik Devletleri Bölge Mahkemesi'nin S E C ve Ripple'ın gösterge niteliğinde bir karar talep eden ortak bir talebini reddetmesinden bir gün sonra geldi. Ancak kripto topluluğu bu habere iyimserlikle tepki gösterdi. Zincir üstü analitik platformu Santiment'e göre, Bitcoin ve Ethereum'a yönelik perakende iyimserliği azalırken, reddedilen harekete rağmen X R P güveni on yedi günlük zirveye ulaştı. X R P yeni bir döneme giriyor. E T F Store Başkanı Nate Geraci'ye göre, Ripple S E C davasının kapanması, Spot X R P E T F'lerin yanı sıra BlackRock'ın da pazara girmesinin önünü açıyor. Şu anda iki virgül on iki dolar civarında işlem gören X R P, Cuma günü iki virgül sıfır altı dolarlık düşük seviyeden toparlandı. Toparlanma cumartesi seansının başlarında sürdürüldü. Yazının yazıldığı sırada X R P, daha önce iki virgül yirmi dolarlık günlük yüksek seviyeye ulaşmışken son yirmi dört saatte yüzde beş artarak iki virgül on dokuz dolara çıktı. iki virgül yirmi altı dolar ve iki virgül otuz altı dolar olan elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların üzerinde ikna edici bir hareket, iki virgül altmış beş dolara doğru yeni bir hareketin habercisi olabilir. Ayı baskısı geri dönerse, bir virgül doksan doların destek görevi görmesi bekleniyor. Diğer olumlu haberlerde, dijital aracılık şirketi Robinhood, X R P için mikro vadeli işlem sözleşmeleri başlattı. Yeni teklif, Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nde resmen duyuruldu ve Robinhood'un Bitcoin ve Ethereum için mevcut kripto vadeli işlem tekliflerine eklendi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.